Çavuşbaşı Hafızlık Medresemiz iki bin on dört yılında Beykoz ilçesinin Çavuşbaşı semtinde hizmete girmiştir. Konumu itibariyle orman havası ve şehir merkezinin imkanlarını bir arada yaşatmaktadır. Medresemiz otuz talebe kapasiteli olup on kişilik sınıflar halinde eğitim vermektedir. Çavuşbaşı merkezinde bulunan derneğimizde halkımızın faydalanabileceği sohbetler, Kur'an-ı Hakim ve İslam ilimleri dersleri düzenleyerek çevremizde yaşayan halka fayda sağlama gayretindeyiz. Ramazan-ı Şerif ayı boyunca iftar yemekleri ve teravih namazlarıyla manevi bir hava oluşturulmaktadır. Medresemizin tüm ihtiyaçları hayırsever dostlarımız tarafından karşılanmakta olup, talebelerimizden herhangi bir ücret talep edilmemektedir.